2023 Kasım'ında Pi Network'ün fiyatı kripto piyasasındaki olumsuz hava ve artan arz nedeniyle ciddi bir gerileme yaşadı. Pi en yüksek değerinden %90'ın üzerinde düşerken zincir içi veriler satış baskısının sürdüğünü gösteriyor. Kasım ayında her gün milyonlarca PI tokeninin kilidi açıldı. Tek bir günde 5 milyonun üzerinde PI piyasaya sürüldü. Aralık ayında ise kilidi açılacak toplam token miktarının 173 milyonu aşması bekleniyor. Bu denli hızlı arz artışı talep sınırlı kaldığında fiyat üzerinde ciddi bir baskı oluşturuyor. Borsalardaki PI rezervleri rekor seviyeye ulaştı. 423 milyondan 426 milyona yükseldi. İşlem hacimlerinin zayıf seyretmesi ise satış baskısının güçlendiğini ve yatırımcı ilgisinin azaldığını gösteriyor. Tüm bu göstergeler yıl sonuna yaklaşırken PI fiyatının toparlanmasının önünde güçlü engeller oluşturuyor. Arzın hızla artması ve düşük işlem hacimleri hem mevcut yatırımcılar hem de yeni alıcılar için riskleri artırıyor. Piyasa koşulları yakından izlenmeli ve temkinli hareket edilmeli.